İlerle arkada panzehir. Tek yumruk düşman devir. Çok var evde kimliğim, bilmez gizli mesleğim. Gece 3 baskın yedik, korkmam ne yapabilirsin. Şaplak değil mermi yersin, vahşet stil aynı kendim. Gel benle baskın yapacağım, yapmadığımı kafaya takacağım. Seni dikenli tellere asacağım, ölünce ararsın ağlanca. Evde çok var emanet, yerinde olmaz hiç adalet. Bu yaşta ne yaparım bunu bir ben ve Allah bilir. Sağlam boru konut kilit, kuzen dedi bana piyasa devir. Silah elimde, hedef önümde, illegal işler bu yaşımda. Neden hapis bana karanlık? Çünkü görmedim hiç aydınlık. 7 yaşında ev sattım, şimdi ise a**ına koyarım. Bekle patlar birazdan, punch atıp ben prim kasmam. Kötü yılları derine atacağım, imzayı kendi kanımla atacağım. C4 patlar beat, görmem seni kadar rezil. Söyle başta kimsin, seni köpek yerine gezdireyim. Durmak yok ilerle, Türkiye'de o kafa geride. Torbacı sandığı köşede, durmam bu süratte. Durmak yok ilerle, Türkiye'de o kafa geride. Torbacı sandığı köşede, durmam bu süratte. Eskilerden iyi yeni nesil, çöpe attığım peçetesin. Kapandı cennetin penceresi, uymaz bu işin eskisi. Lan ne oldu, korktun mu? Türkçe rap sahte mağdur. Boş çene yerinde kudur, yok gene mahalleye koştur. OCP gereksiz bir şey, baba olmam belki ileride. Kalbini diktir terzide, özlemem seni yeni de. Ne olsa ayrılmam, kuzenleri asla satmam. Bir kız için asla, demirden güçlü eskiden bu yana. Hayat artık çok boş, eskisi gibi değil hoş. Ama durma, başarıya koş, çok başarılı beyefendi. Hayat artık çok boş, eskisi gibi değil hoş. Ama durma, başarıya koş, çok başarılı beyefendi. Durmak yok ilerle, Türkiye'de o kafa geride. Torbacı sandığı köşede, durmak yok bu süratte. Durmak yok ilerle, durmak yok ilerle, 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 ilerle ya.